Konuştuğum herkes Mustafa'nın o gece orada olduğunu doğruluyor.
Bize denize açıldığını söyleyecek biri lazım.
Adamlardan biri kıllandı. Diklenmeye başlayınca fazla üsteleyemedim. Eğer oysa kimseye görünmeden gitmiştir zaten.
Denizci adam. Vural'la Kerim'in oraya gittiğini gördüyse bir tekneye atlar, denizden takip eder onları. Ya keşke gören birini bulabilsek ya. Peki o diklenen adam o kimmiş?
Serdar diye biri. İyi arkadaşıymış Mustafa'nın.
O zaman onu birilerinin araştırdığı haberi uçmuştur ona.
Büyük bir ihtimalle.
Bu Mustafa'da bir iş var. Ama nasıl yapacağız, ne yapacağız da öğreneceğiz bilmiyorum. Gırtlağına basıp itiraf da ettiremeyiz.
Ama ya o değilse?
Hı. Ama böyle bir şüpheyi uyandırmak bizim işimize yarar. Kerim'in kulağına kar suyu kaçırmak lazım. Kerim bunu bilmeli. Böylece Mustafa ile ortaklıklarını feshederiz. Mustafa'dan uzaklaşırlar. Mesele de kökünden hallolmuş olur. <laughs> Evet.
Kolay gelsin Kerim Usta.
Sağ ol. Ver bakalım çay.
Hayrola, pazar pazar gelmiş çalışıyorsun. Evden mi kovuldun?
Baksana bir sürü iş var, yetiştirmek lazım.
Arayı kapatıyorum diyorsun yani.
Öyle diyorsan öyle de.
Valla pazar günleri patrondan başka kimse gelmez buraya. Ne dükkanı açar ne de çalışır. Arkadaşlarına kötü örnek oluyorsun diye aram bozulmasın.
Hadi bakalım soğutma çaylarını.
Eyvallah abicim, afiyet olsun.
Alo.
Kerim Ilgaz.
Evet.
Katilin kim olduğunu biliyorum.
Ne?
Vural'ı sen öldürmedin.
Kimsin?
Vural'ı Mustafa öldürdü.
Sen ne diyorsun ya, kimsin?
Mustafa o gece tekneyle denize açıldı. Deniz tarafından gelen ayak izleri ona ait.
Sana kimsin diyorum.
Gerçek katilin kim olduğunu öğrendin. Benim tanıdığım Kerim bu işin peşini bırakmaz.
Bana bak, nereden arıyorsun? Kimsin? Alo, alo, alo!
Oo sen miydin ya? Ben de diyorum ki kim aşka geldi?
Efendim?
Alo. Bir telefon numarasının kime ait olduğunu öğrenmek istiyorum da.
Numarayı alayım.
sıfır iki yüz on altı.
Evet.
Hı hı, iki yüz yirmi dört.
Hakan kahvemi içerim.
Evet.
Sorgulanan numara Kadıköy bölgesinde ankesörlü genel bir telefona ait.
Umumi bir telefon yani.
Evet efendim.
Tahmin etmiştim zaten. Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Ne oldu?
Yok bir şey.